Aynı cezaevinde musallat olabilir.
Seni tanıyorum artık Eşref Tek. Aklından neler geçiyor görebiliyorum. İhanete uğramaktan korkuyorsundur belki de.
İhanete uğrayan değil, ihanet eden korkmalı bence.
Öldürür müydün? Bunun içinde takip cihazı var. Eşref beni takip ediyor.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Videomuza başlamadan önce insanlık namına sizden ricam kanalımıza abone olup videomuzu beğenmenizi rica ediyoruz. Evet arkadaşlar, Eşref Rüya yeni bölümün ilk tanıtım fragmanı hemen sizinle paylaşmaya başladık arkadaşlar. Size yetiştirelim dedik. Siz de hemen izleyin dedik. Çünkü biliyoruz siz de bizim gibi meraklısınız arkadaşlar. Evet, bugünkü bölüm çok güzel bir bölümdü. Artık Nisa ve Eşref arasında geçen bir fırtına var artık, çünkü Eşref ondan şüpheleniyor. Rüyada onun şüphenin onun üzerine geldiğini bilmiş durumda arkadaşlar. Artık önümüzdeki bölümde çok değişik şeyler olacak. Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmanızı, videomuzu beğenmenizi rica ediyorum. Hoşça kalın.